Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz ve muhterem müminler. İçinde bulunduğumuz Zilhicce ayı hac ayıdır. Hac büyük bir ibadettir. Hac meşakkatli bir ibadettir ve haccın sevabı da meşakkati kadar büyüktür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mebrur haccın karşılığı cennettir buyurmuşlardır. Rabbim hacca giden kardeşlerimizin haclarını mebrur eylesin. Gidemeyenlere de en kısa zamanda nasip eylesin. Değerli müminler, hacca erken gitmek gerekir. Gidenler de zaten hep keşke daha önce gelseydik demektedirler. Onun için haccı geciktirmemek lazım. Zor bir ibadet. Dolayısıyla gençken gitmek gerekir. Hac ayı hürmet ayıdır. Hac bir buluşmadır. İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu çağrıdır. Allahü Teala'nın davetidir ve davete icabettir hac. Dünya hayatının o boğucu atmosferinden kurtulup Allahü Teala'nın manevi hayat veren havasını teneffüs etmektir hac. Hac helalleşmektir. Evden vasiyet ederek çıkmaktır. Hac arınmak, hac temizlenmektir. Hac vedalaşmaktır. Sanki geri dönmeyecekmiş gibi yola çıkmaktır. Hac, Yüce Allah ile bağ kurabilmek için dünyevi bütün bağlardan kopmaktır, arınmaktır. Sadece ve sadece Allah'a yönelmektir. Hac, yaşarken ölümü prova etmektir. Yani hac, ölmeden ölmektir. Hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekmektir. Hac, Yüce Allah'a dönüşün ve yönelişin sembolüdür. Hac, hakka ve hakikate tabi olmak ve ölünceye kadar da bu yolda yürüyeceğine dair Rabbimize söz vermektir. Onun için hacı olmak vardır, hacı kalmak vardır ve hacı ölmek vardır.
İşte hacı olanlar hacda bu sözü verenlerdir. Hacı kalanlar verdikleri söze sadık olanlardır. Ve hacı olarak ölebilenler bu sözlerinde hayatların sonuna kadar sabit olanlardır. Rabbim bizleri hacı olup hacı kalan ve hacı ölenlerden eylesin. Hacı olmayı cümlemize nasip eylesin. Hacı olanlarımıza hacı olarak kalabilmeyi ve hacı olarak ölebilmeyi de nasip eylesin. Söz vermektir dedik değil mi hac? İşte bu sözde durmaktır aynı zamanda hacı olmak. Hani işimiz olur bir yere girer çıkarız. İşimiz olur bir şehre gider döneriz. Ama Allahü Teala böyle uğranılacak bir varlık değildir. Vardık, hacı olduk ve döndük. Sen sağ ben selamet dedik Rabbimize. Hayır aziz müminler, hayır. Allahü Teala uğranılacak bir mekan, bir makam ya da bir varlık değildir. Allahü Teala varılacak ve onda kalınacak bir varlıktır. İşte hac budur. Hacca giden insan Allahü Teala'ya gider ve hacı Allahü Teala'da kalan insandır. Nasıl ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mebrur bir haccın karşılığı ancak cennettir buyuruyorlar. Yani aziz müminler, hac Allahü Teala ile sözleşmektir. Hac Allahü Teala'nın emir ve yasaklarının dışına çıkmayacağına dair söz vermektir. İslam dairesi içinde hayatı devam ettiği sürece yaşayacağına dair söz vermektir hac. İşte Allahü Teala bir gayedir dedik, bir hedeftir dedik, menzildir, maksuttur dedik. Hacı Allah'a varandır, Allah'a ulaşandır, Allah'a yar olan, Allah'la bağlanan insandır. Dolayısıyla bu bağı koparmadan yaşayanlar da hacı olanlardır. İşte mebrur hac onlarındır. Onlara müjdeler olsun. Rabbimiz Bakara suresi 156. ayetinde İnna lillah ve inna ileyhi raciun buyuruyor. Ve bize şu mesajı veriyor. Ey insanlar, benden gittiniz dünyaya. Yani biz Rabbimizden geldik buraya. Ve ne yapacağız? Yine Rabbimize döneceğiz. İşte hac Allah'a dönmek, Allah'a varmak ve Allah'a yönelmektir. Ve yine Yüce Allah Şura suresi 53. ayetinde de Ela ilallahi tasirul umur buyuruyor. İyi bilin ki bütün işler sonunda Allah'a döner. İşte aziz müminler, Allah'a dönebilen insanlar varlığın hakikatını, dünyaya gelişin gayesini fark etmiş olanlardır. Ama dünyada Allah'a dönmeyenler, Allah'a yönelmeyenler, Allah'ın davetine icabet etmeyenler dünyaya niye geldiklerini fark edemeyenlerdir. Ancak ölünce herkes uyanacak, ölünce herkes farkına varacaktır. Ama o farkına varış hiç kimseye fayda vermeyecektir. Rabbimiz bizi yaşarken farkına varanlardan eylesin. Yüce Allah ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem şu salgın hastalıktan bir an önce kurtarsın da hac için yanıp tutuşan kalplere o görevi, o neşeyi, o vazifeyi bir an evvel yapmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.